Sabancı Vakfı Kısa Film Platformu, Kısa Film Uzun Etki, Deniz Kızını Aramak, Looking for the Mermaid. Uzun boylu, zayıf bandanalı bir adam paslı motorlu bir kayıkla gölde ilerliyor.
Ee, Kadir Ateş,
Kadir kirli sakallı.
e, Afyon Çay, Çayırpınar Köyü'nde yaşayan, geçimini Eber Gölü'nden sağlayan, Eber Gölü'nün su yokluğuna rağmen ayakta kalmayan, çalışan kişiden, kişilerden birisidir.
Göl kıyısındaki sazlıklardan balyalar yapılıyor. Deniz Kızını Aramak, Looking for the Mermaid yazısı göl yüzeyinde belirdi. Balyalar kıyıya çıkarılıyor.
Eber Gölü birçok insanın geçim kaynağını sağladığı yer. Çevresinde üç tane ilçe, Bolvadin, Çay, Sultandağı ve on dört tane köy ve kasaba bulunan yerleşim alanı.
Kadir göl kıyılarının yüzeyini kaplayan sazlıkların arasından motorlu teknesiyle ilerliyor.
Söylenilecek çok acı gerçekler var. Eber Gölü'nün e, yok olduğunu, Eber Gölü'nün kan ağladığını dile getirmekten muzdaribim. Neden?
Kıyıda plastik şişeler var.
E, besleyici bir kaynağı yok.
Kıyılar balçığa dönüşmüş.
Besleyici kaynaklarının önünde setler, barajlar ve kanallar var.
Kadir'in sağ kolu yok.
Eber Gölü'nün e, uzayan damarlarını kesiyor bu kanallar. En büyük besleyici kaynak Çay Deresi'ydi. Ona da baraj yapıldı.
Kadir kırmızı renkli konteyner evindeki sobayı yakmak için talaş ve sıvı tutuşturucu kullanıyor.
bin dokuz yüz doksan yılında endüstri meslek birinci sınıfa gidiyordum. Yaz döneminde Haziran'ın yirmisinde talihsiz bir kaza yaşadım.
Sobayı tutuşturdu.
Saman makinesi, patoz deriz biz yerel tabirle. Kayışla kasnak arasında kaldı. Büyük bir e, zedelenme, kırılma dolayısıyla hastanede müdahalede e, ampute, kesim yapılmış. Üçte bir oranında. Huyum suyum değildir. Yani oturayım da e, şey yapmayayım, çalışmayayım. Bana ters olan bir his, hissiyat. İlla ki çalışmam lazım. İlla ki bu göle gelmem lazım.
Kadir göl manzarası önünde.
Şöyle bir hikaye vardır. Bir balıkçı köyünde bir tane yaşlı adam varmış. Bu adam her gün ava çıkmadan önce, balık avına çıkmadan önce neşeli bir şekilde köy halkına selam verir. Ben bugün deniz kızı görmeye gideceğim. Ben bugün deniz kızı görmeye gideceğim. Yıllar boyu bu şen şakrak bir şekilde denize gidiyor.
Kadir diğer teknecilerle selamlaştı.
Aradan bir zaman geçtikten sonra bu adam gülmez, selam vermez oluyor.
Köy halkı şaşırıyor tabii. E, ya amca sen her zaman bize selam verirdin, gülerdin, konuşurdun. Sendeki değişiklik nedir? Ben diyor deniz kızını gördüm. Hayali gerçekleşmiş. Umudu bitmiş. Şimdi bizim umudumuz bitmedi. Ever Gölü'nün yeşereceğine, tekrardan suyunun olacağına umut ediyoruz. Eğer bu sene artık yetkililerden hiçbir şey beklediğimiz yok. Allah'ım kar, yağmur, yağış verirse Ever Gölü kurtulacak diye tahmin ediyoruz.
Kadir'in konteynerinden dışarı çıkan soba borusu tütüyor. Tek koluyla çalışan Kadir, boyunun iki katı uzunluktaki sazları koparıp yere yatırarak balyalar haline getiriyor.
Mücadele etmek zorundayım. Hayatta kalabilmek için mücadele etmek zorundayım.
Balyalarını kaldırıp yerde sektiriyor.
Kendimi idame edebilmek için mücadele etmek zorundayım. Çocuklarımı okutmak için güçlü olmak zorundayım. Yani hayatta güçlü olmak zorunda. Herkes güçlü olmak zorunda. Yoksa hayat insanı ezer. Ezilmemek için var gücüyle çalışmak lazım.
Yaktığı ateşin yanında balyalarını hazırlayan Kadir, motorlu yeşil bir kayığa bindi. Kayığın gerisindeki motoru çalıştıran Kadir'in görüntüsü üzerinde jenerik akmaya başladı. Yönetmen Sıla Türkü Koyun, yapım koordinatörü Murat Karadaş, yardımcı yönetmen Cemre Çalışkan, görüntü yönetmeni Akif Yılmaz, kamera Mustafa Gök, Onur Anas, Akif Yılmaz, ses Muhammed Dağ, kurgu Mustafa Gök, çeviri Mertcan Gündoğdu. Yeşil motorlu kayığın arkasına bağladığı paslı kayığı çeken Kadir, montunun kapşonunu başına geçirmiş. Gölde çalışan diğer insanlara selam verdi. Kadir motorlu kayığıyla gölde ilerlemeye devam ederken yan tarafta teşekkür edilen kişiler listesi hızla akıyor. Engelli erişimi w w w nokta sebeder nokta org.